Ee, ne zaman yapıyoruz düğünümüzü?
Düğün mü?
E düğün yapmadan evlenmeyeceğiz herhalde.
Sence düğüne gerek var mı?
Elbette.
Bence sade bir tören yapsak daha iyi olur gibime geliyor.
Niye ama?
Biz bunu biraz konuşsak.
Baksana, belki Kaan'la ilgilidir. Kötü bir şey mi var?
Yo, önemli bir şey değil.
Önemli değil mi? Nasıl yani? Nasıl?
Fotoğrafçı Harun Öztaş diye biri.
Ne istiyor gecenin bu saatinde?
Benden habersiz fotoğraflarımı çekmiş. İstanbul Fotoğraf Bienalinde benim fotoğraflarımı açacağı bir sergi için benden izin istiyor. Ben tabii kesinlikle hayır dedim ama ısrar ediyor.
Sen nereden tanıyorsun bu adamı?
Tanımıyorum. Dergideki fotoğrafları görmüş, oradan aklına gelmiş böyle bir şey.
Nasıl fotoğraflar bunlar?
Öyle yürürken, arabaya binerken, Kaan'la falan.
Adam seni takip etti yani.
Evet.
Sen nasıl izin verdin böyle bir şeye?
İzin vermedim herhalde Onur. Benden habersiz çekmiş diyorum.
İnanamıyorum ya. Bu nasıl cesaret? Ne demek oluyor bu Şehrazat?
Onur, lütfen. Aa, adam uçuk kaçık bir fotoğrafçı işte. Delinin teki. Hayır dedim ben, daha ne yapayım, mahkemeye mi vereyim?
Sen bana versene adamın telefonunu.
Neden?
Ver lütfen.
Onur lütfen. Ben senin başını derde falan sokmanı istemiyorum.
Şehrazat. Bak lütfen dedim.
Hayır. Şu an çok sinirlisin. Sakinleştiğin zaman veririm.
Şehrazat.
Kalkalım mı biz artık?
Peki kalkalım.